Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli Gündem Haber takipçileri, bizlere destek olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Bakan Çavuşoğlu duyurdu. Azerbaycan artık sizindir. Buyurun girebilirsiniz diye söyledi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Twitter hesabından yaptığı mesajında Türkiye ile Azerbaycan arasındaki yolculukların artık başladığını, sadece kimlik kartlarıyla bunun mümkün olduğunu ifade etti. Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Azerbaycan'a seyahatlerin kimlik kartıyla artık mümkün olduğunu dile getirdi. Bakan Çavuşoğlu ayrıca bugünden itibaren Can Azerbaycan'ımızda seyahatler artık sadece kimlik kartlarıyla yapılıyor. Tüm engeller ortadan kalktı. Kardeşliğimiz daha da güçleniyor. Vatandaşlarımız Azerbaycanlı kardeşlerimiz için hayırlı olsun ifadesini kullandı. Değerli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi Dışişleri Bakanlığı geçtiğimiz günlerde Türkiye ile Azerbaycan arasında kimlikle yolculuk protokolü için onay sürecinin tamamlandığını, bu protokolün bir Nisan tarihinden itibaren yürürlüğe gireceğini duyurmuştu. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada on Aralık tarihinde Bakü'de imzalanmış Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Can Azerbaycan Cumhuriyeti arasında kimlikle yolculuk protokolünün iç onay süreci her iki ülke bakımından sonuçlanmıştır ifadesini kullanmıştı. Değerli Gündem Haber takipçileri, bildiğiniz gibi bu olaydan sonra artık Can Azerbaycan'ımızda kardeşliğimiz iyice güçlenecek, bu adımla vücut bulacaktır. Her zaman olduğu gibi yine söylüyoruz, Allah Türkiye yar olsun, Allah Can Azerbaycanlı kardeşlerimizle bizlerin dostluğunu daim etsin. Bir sonraki videomuzda buluşmak duasıyla. Hoşça kalın.